Bilge! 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 Hadi kızım, seyirci geliyor, bitiremediniz mi daha?
Bitti baba bitti. Hadi çocuklar.
Hadi.
Kimden o?
Osman yollamış.
Oo, bu ne güzellik.
Nereye koyalım bunu?
Fuayede dursun baba. Ötekilerle birlikte. Oyun bitince çıkarırız sahneye.
Tamam, hadi çabuk çabuk.
Unutamamış çocuk seni.
Yavaş konuş Aydın. Baba! Baba! Annemler nerede?
Burada misafirleri karşılıyorlar. Çabuk olun. Henüz seyirci alınmıyor efendim.
Biliyorum efendim. Aydın.
Aa, baba geldin ha?
Beklemiyor muydun?
Beklemiyordum valla.
Aha, özür dilerim, tanımadım. Babası mısınız?
Evet, maalesef öyle.
Buyurun efendim, buyurun buyurun.
Annenden haber yok mu?
Yok. Otur baba. Kulise gel istersen, giyinmem lazım.
Otururum, hadi bak işine.
Tamam. Sahneyi karartın.
Osman mı yollamış o sepeti?
Ha, aferin ama.
Baba, arkadakiler de tiyatrocu.
Ne yapayım oğlum?
Rakip her an yollayabilirler.
Aa, daha neler artık.
Sokmam vallahi salona. <laughs>
Nereye oğlum?
Bakacağım bir ablamlara.
Giyiniyorlar oğlum.
Olsun baba, hepsi arkadaş.
Çiçeği şöyle koy hemen.
Babası mıymış o adam Aydın'ın? Aksi biri.
Ya oğlunuz mu dedim, maalesef dedi.
Aa,
Ne babalar var. 5 kuruş yardım etmedi çocuğa.
tahta kafalar geliyor.
Aha, oho, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun efendim, buyurun.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Bulduk.
Hoş geldiniz.
Erken mi geldik yoksa?
Merhaba efendim.
<laughs>
<laughs> Yok canım.
Nasıl çocukların morali?
İyi iyi, hazırlıklar bitti.
Oh aman, şurada biz bize canım. Ne var moral bozacak?
Çiçeğimiz geldi inşallah.
Evet, evet geldi bakın orada. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim? Feda olsun.
Niye soruyorsun Raşit? Ne ayıp. Fiyatını da söyle bari. İlla yaptığın bir şey duyuracaksın.